Selamun Aleyküm arkadaşlar, merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma destek olmak isterseniz abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Hocam şimdi e, Mehdi Aleyhisselam meselesini hep konuşuyoruz ya. Şimdi bazı arkadaşlarımız da bunu söylüyorlar. E, bazı hocalar işte Meryem de gelecek. Meryem Aleyhisselam ile Mehdi Aleyhisselam evli olacak. Yani biraz karşı bir durum değil mi bu? Bu düşünce. Hani Mehdi Aleyhisselam ile Meryem Aleyhisselam, yani İsa Aleyhisselam'ın annesinin ruhaniyeti yani.
Hı hı. Hı.
İşte dünyaya gelmiş, işte Mehdi Aleyhisselam evlidir. Şimdi ben bu tür görüşe katılmıyorum. Ben kendi görüşümü söyleyeyim önce.
Evlidir.
Heh.
Öyle söyleyenler var.
Hani ben buna biraz şaşırıyorum, biraz dikkat ediyorum da şaşırarak anlıyorum ama şimdi nasıl olacak?
Evlidir yoksa sonra da evli, yani birbirinize yardım edecekler. Öyle mi diyor?
İşte kim tam yardım konusuna ben de inanıyorum. Çünkü ruhaniyeti olarak yardım edebilir İsa Aleyhisselam'a, ruhani olarak.
Hı. Hı hı.
Ama evli demelerine ben katılmıyorum yani. Nasıl olacak?
Yani şu anda evlidirler. He, öyle diyor.
Hani ya da evlenecekler yani. Ya öyle bir şey diyelim. Ya evlenecek ya da evliler.
Ya evlenecekler ya evlidirler. Yani ben ikisinin arasında kalmam. Yorum yapamam şu anda.
Hani sen evlenmeleri tuhaf olmuyor mu yani?
Ya şimdi evleneceklerine dair herhangi bir bilgiye ben rastlamadım.
Mesela bu bilgi nereden geliyor millete?
Ya işte insanın kafasıdır. Allah kulaktır. Herkes öyle meydan kaos olmuş. Kafada kaos, herkes söylediğini söylüyor. Muhammed Mehdi'ye gelen bayan vardır. Ama bu bayan Allah'ın emriyle Allah'ın dostudur. Ona görünmüş, Allah ona göstermiş batın ilimde ve gelecek yanına. Yani Allah için ona yardım edecek. O da Allah'ın bir dostudur. Allah da ona bir makam vermiştir. Meryem'e. Olabilir. Ama benim aldığım bilgiye göre, tabi bilgi hepsi Allah'tandır. Evet, bayan vardır. Gelecek ama şu isim belli değil. Kimdir? Nerede gelecek belli değil. Adı nedir belli değil. Kapalı. Meryem midir? Başka bir Allah'ın velisi olan, bir Allah dostu olan bir bayan mıdır? Kimdir? İsim belli değil. Açıklama yapamam.
Evet, üç yüz on üçlerde söz ediliyor. Bu üç yüz on üçlerin içinde on üç tane bayan var diyenler var. E, bu on üç tane sadece Meryem olamaz ki. Ali İmran da olabilir. Ali İmran.
Şimdi demek istediğim şey evlilik olması doğru.
Onu ben diyemem. Çünkü öyle bir duyum almamışım ve bunu da söyleyenlere de ben karşıyım. Çünkü peşinen Meryem onunla evlenecek, onunla evlenecek, bu bir şey diyemem. Ve onların görüşlerine de katılmam. Yanlıştırlar. Asla öyle bir şey olmaz.
Ama yardımcı olabilir.
Yardımcı birbirine Allah için. üç yüz on üçler gelir, otuzlar gelir, on sekizler gelir, on ikiler gelir. He? Ya bir de başka bir türlü bir şey de olabilir ha Çetin.
Nasıl bir şey?
Çetin, hani Muhammed Bey'de bir kelime gelmiş. Öyle biri olacaksın ki dünya şok olacak. Yani öyle biri olacak ki hem İsa'nın görevini de görülmüş olabilir. Hem Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'in de, hem bütün nebilerin de, hem bütün kadınların da görevi. Yani Allah'ın yapacağı iş çok gariptir. Muhammed Bey'e bu kelime gelmiş ve ona öyle söylenmiş. Ben geçenlerde ben seni videona söylemedim. Öyle biri olacaksın ki dünya şok olacak. Bu ne demek? Bak biri ya, biri de söz ediyor. Biri. Öyle biri olacaksın ki dünya şok olacak. Onlar sana getirilecek. Onlar kimdir? Seni isteyenler. Onlar her kimse sana getirilecek. Onlar sana getirilecek. Ya bak.
Bir tane yorumda biri kendi ez kendi bilmez diyelim. Kadınların Mehdi ile ne alakası var? Mehdi, kadınlar Mehdi'ye neye yardım etsin? Siz bilmiyor musunuz ki savaşta Hazreti Peygamber'in savaşlarında kadınlar kendi peygamberin önüne atıyordular. Ee, bazı savaşlarda kadınlar da bulunmuş.
Evet.
Yani bunun neresi ayıptır? Yani kadınlar her alanda var yani.
Ya kadınlar anadır, kadınlar güldür, cennetin gülüdür.
Bunu görmek, görmemek yanlıştır.
İyi kadınlar var ki denizin üzerinde gitmiştir.
E, hangi kadın sahabe var? Hangi kadın peygamber var ama
Ya Rabia-i Bedevi bir kadındı.
evet.
Rabia-i Bedevi kocasını savaşa gönderdiler. Oradaki eşkıya başı Ve hükümlüydü. Öyle zor biriydi ki o mühit onun elindeydi. Rabia Bedevi'nin kocasını bilerek savaşa gönderdi ve savaşta onu öldürttü. Ve Rabia'ya musallat oldu. Dedi Rabia benimle evleneceksin. Rabia onunla evlenmedi. Rabia'yı zindana attılar. Rabia'yı zindana susuz bıraktılar. Rabia'yı yemeksiz bıraktılar. Rabia gene o adamla evlenmedi. Bir gün baktılar ki zindanda Rabia Bedevi namaz kılıyor ve önünde yemek var, ekmek var. Gidiyorlar o hükümdara, kötü adama diyorlar. Bak hele işte bu hali gördük. Geliyorlar bakıyorlar, evet diyor, onu çıkarın, bu cinnidir. Bu bize yaramaz. Gitsin. Onu serbest bırakıyorlar. Ve Rabia Bedevi geliyor bir dağın başına, yalvarıyor Allah'ına, ya Rabbim beni kurtar. Allah'a sığınıyor. Ne demek? Öyle kadın Allah dostları var ki okumamışlar, görmemişler.
Bir de bütün peygamberleri doğuran da kadındır yani.
Ya kadın orayı bırak. Kadınlar hepsi de Peygamber Efendimiz demiş ki cennet annelerin ayağı altındadır. Öyle kadın veli kadın çıkmış ki aman Allah'ım. Rabia Bedevi ne demek? Ali İmran ne demek? Meryem ne demek?
Hatta Hazreti Meryem diye bir Meryem suresi bile var. Nisa suresi var.
Yani bunlar bunları deyip de geçmeyin. Bir de sarı kız vardı, sarı kız.
Sarı kız nedir hocam?
Sarı kız
O
evlenmek istemedi. İstediği kişiye gitmek istemediler. Onu köyde kovdular. Babasına dedi ki bu, bu kızı gözümüzde kaybettir. Görmek istemiyoruz. Adam ne yapsın? Kızını götürdü bir mağaraya koydu. Ve ona biraz yiyecek verdi. Dedi baba beni düşünme. Benim aşkım başka bir aşktır. Anlamadılar beni. Allah'a aşıktı kız. Allah'a abdik yaptı orada. Babası onu hep özlerdi. Bir gün gitti baktı ki kızı orada değil. Neredesin kızım nerede diyor baba buyurun gel içeri otur. İçeriye götürüyor. E, bakıyor e, orada yatak var. Evet orada suyu var. Yemeği var. Ne demek? Kızım bu yemek kim sana yiyor? Diyor baba bir Allah dostu bana getiriyor bırakıyor gidiyor. Ben tanımıyorum.
Hani ruhaniyetin e, cinsiyeti olmaz. Ruhaniyet.
Tabi şimdi ruhaniyet temiz olan bir insan, Allah için bir olan insan dağ başında tek başına da olsa Allahu Teala ona zeval vermez.
Buna böyle diyebiliriz. Bu Hazreti İbrahim'in eşi Hacer'in çölde kalması gibi.
Şimdi, şimdi, şimdi ben sana bunu diyeyim.
Zemzem suyu.
Bu sarı kız evliyaydı, bir veliydi. Sarı kız babasına dedi ki, kızına, kızına dedi ki, babası ona dedi ki, ben abdest alacağım kızım. Su yok. Ben gideyim o aşağıda hele var su. Orada abdest tutamıyorum diyor. Baba sen burada abdestini al. Su testesini böyle bir uzattı. Testi doldu su, babasının eline su döktü. Babası bunu gözüyle gördü. Aman dedi kızım, bana dua et. Bana dua et kızım. Bu zalimlerin yüzünden seni buraya kurtarmaya gelemedim. Beni affet. Sarı kıza. Bir gün kendi kendimize iyi düşünelim. İçimizde çok vicdanlı ve iyi ruhaniyetli olan bayanlar çok var. İmanı dağlar kadar olan bayanlar var. Ne demek? Bayanlar olmasaydı çoğalamazdık biz. Anaların çektiği zahmet asla asla unutulmaz. Analar göldür, çiçektir. Allah dostları onlarda da çıkar. Rabia-i Bedevi dağ başında kendine bir tane kamışlarda bir böyle ev yaptı. İnsanların içine gitmedi ve kendini Allah'a adadı. Kaldı orada. Ve millet ona gidiyordu dua almak için. Gidenler de ona para bırakıyorlardı. Bir testisi vardı. O testinin içine para atıyorlardı. Onun duasını almak için millet etrafta, çevre köylerde ona gidip geliyorlardı. Rabia-i Bedevi bir gün uykudayken iki hırsız içeri giriyor, o testiyi al, alıp çalmak istiyorlar.
<coughs> Ve bıçağı çıkarıp Rabia Bedevi'yi öldürmek istiyorlar. Böyle bıçağı kaldırır, Rabia vurunca ellerinde bir kuvvet tutuyor, bırakmıyor. Ama ne oluyor bu falan? İki adam korkuyor. Ne oluyor ki? Elimizi tutan kimdir? Nedir? Vurunca Rabia Bedevi uyanıyor. Ne yapıyorsunuz? Valla diyor, seni vuracaktık, öldürecektik, parayı da testiyi alıp götürecektik. Elimizde tutan bir güç vardı. Biz onu görmedik. Neydi anlayamadık. Para mı almaya geldin? Al bu, bunu götürün. Bu da bu da sizin için bırakmışım buraya, fakirler için.
Ben kendisi fakirdi.
Ne? Ondan sonra etrafında insanlar çoğaldı. Öyle çoğaldı ki, öyle çoğaldı ki, aman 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 aman. Bir deve, bir lokman, bir lokma ekmek. Rabia Bedevi'nin gözünde birdi. Bir gün Basra'dan Şeyh Hasan geliyor, Rabia'yı kendine istemeye geliyor. Tabi Rabia Bedevi habersiz yakalanıyor. İnsanların arasına oturmuş, eli buraya kadar açık, başı, alnı da biraz açıktır. Ha böyle oturmuş. Yani etrafta tanıdığı, onu seven insanlar var. Onlara vaiz veriyor. Şeyh Hasan içeri girdi ve Rabia Bedevi kendini kapattırdı. Kapattırdı. Kollarını çekti ya. Kapattırdı bile adam. Şeyh Hasan yanına geldi. Dedi ey Rabia. Dedi sen beni görünce niye kapandın? Dedi ey Şeyh Hasan, sen orada gelirken ben sana baktım. Senin içinde hala nefisi şey, nefsi şeytani var. Ben kendimi kapattırdım. Dedi peki bunlar da insandılar. Bak bunlara karşı elin açıktı, alnın açıktı, burnun dışarıdaydı. Niye? Dedi hele bir onlara bak, gözünü kapat, onlara bir bak. Şeyh Hasan gözünü kapattı, etrafta hepsi nefisleri koyun olmuş. Nefis, şeytan nefis onlarda kalmamış. Sonra gözünü açtı, dedi Rabia Bedevi ben seni istemeye gelmişim. Kendime.
Ya bak. Dedi bak ben sana bir soru soracağım. Ey Şeyh Hasan. Dedi sor. Dedi kadınların nefsi kaçtır? Kadınların aklı kaçtır? Erkeklerin aklı kaç? Erkeklerin nefsi kaçtır? Şeyh Hasan dedi valla bir kadında dokuz tane nefis var, bir akıl var. Erkeklerde dokuz akıl var, bir nefis var. E dedi ey Şeyh Hasan, ben bir aklımla dokuz tane nefsimi kapatmışım. Sen dokuz aklınla bir nefsine baş edemiyor musun? Şeyh Hasan utandı. Dedi evet haklısın. Ben bu ilmi bilmiyordum. Ya işte batın ilim budur.
O da batına giriyor.
He? Şeyh Hasan geldiği yere gitti.
Hiç evlenmedi mi?
Şeyh Hasan de Allah'ın bir dostuydu ama batın ilmi bilmiyordu. Şeyh Rabia Bedevi ona ne gibi soru sordu. İşte böyle. Şimdi kadınların yani sıfatlarına bakmayacaksın. Bir ruhlarda da ruh ruh olarak bakacaksın, ruhaniyetlerine. İyi ruhaniyetli çok iyi kadınlar var. Allah'a aşık olan, Allah'ı çok seven çok bayanlar var. Fakat Allah'ın emridir. Kadınlarda çok Allah dostları çıkmıştır. Evet. Ama bir Allah'ın emrine karşı çıkamayız. Allah peygamberlik, nebilik erkeklere göndermiştir. O da bir Allah'ın emridir. Orada da bir sır vardır.
Ama Kur'an-ı Kerim'de ayet var. Diyor ki erkekler sadece bir adım kadınların önündedir.
Bu budur. İşte bu adı budur ha.
Bir adım.
Peygamber ve nebiler kadınlardan gelmiştir. Bu.
Ama diye
Çünkü neden? Kadınlarda bazı haller oluyor. Namaz kılmazlar. Ama erkeklerde o hal olmuyor. Bak. Ama kadınlar güç bakımında erkekler kadar da kuvvetli olamıyor. İşte bu. Arasındaki iki engel bu.
Onun için Yüce Allah-u Teala peygamberlerin nebileri erkeklerden seçmiştir. Onlara vahiy göndermiştir.
Ya adam topluma söz geçirebilen, hani biraz bile konuştuğu zaman söz geçiren bir kadın mesela söz geçirdiği zaman çocuklarına bile laf geçiremiyor. Mesela bir baba olunca çocuklarına laf geçiriyor.
Yo yo zaten eskide kendi kızlarını putlara kurban eden insanlar vardı. Kime söz geçirecek?
Evet, onun için o.
Kızlar kime söz geçirecek? Her şeyi bilen Allah'tır. Bütün analar analarımızdır. Bütün bacılar bacılarımızdır. Onlar da değerlidir. Onlar da Allah için olan çok, çok bayanlar var. Çok.
Hocam ama bu dönem, hocam bu dönem e, eski dönem değil.
Hepsine de hürmetim var.
Eski dönemde güç güç, güç önemliydi. Erkek çıkacak mesela Musa gibi sert adam çıkacak, toplumu yönetecek.
Evet. Evet.
Mesela Hazreti Peygamber gibi bir adam çıkıp yönetecek. Ama şimdi kadınlar da dünyayı yönetebiliyor. Biz bunu görüyoruz.
Bu yönetme ayrıdır. Zahir hayat ayrıdır.
Hani artık mesela kadın da artık mesela bir devleti yönetebiliyor.
Bak mesela Rabia Bedevi hem zahir ilmi aldı hem batın ilmi aldı. Hem zahir intihamayı kazandı hem de batın intihamayı kazandı. Kendi nefsiyle mücadele etti. <coughs> Hem de evlenmemek için de bak, adamla evlenmemek için kendi nefsiyle intiham etti. Adam da onu zindana koydu, aç bıraktı, susuz bıraktı. Adam baktı ki yok bu yola gelmez, korktu. E namaz kılıyor, susuz kalmıyor, ona bir şey olmuyor. Onu aldılar, dedi bu, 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 bu cinidir, burada çıkarın. Korktular ondan. Yani o da çok cefa çekti ya. Niye Rabia diyorlar? Rabia Bedevi. Allah için diyor. Ve bedev bir insandı, güzel, güzel bir Müslümandı. Ha mesela bu. Ya.
Evet hocam, güzel bir muhabbet oldu.
Evet.
Böyle kadınlara ön yargıyla bakmamız daha saçmaymış.
Yok kadınlar ne demek? Anamızdır, bacımızdır, onlar da insandır, Allah kuludur. Onlara da Allah Teala bir şan, bir şöhret vermiş. Çünkü Peygamberimiz buyurmuş, cennet analarının ayağı altındadır. Doğrudur.
Evet hocam.
Anne cennet kapısıdır, baba da rızk kapısıdır. Bu da var ha.
Evet.
En önemli anne demiş. Ya?
Evet hocam, Allah razı olsun.
Tabii. Sağ ol.